Bakalım ilk kim inecek? Hadi başlıyoruz. İlk kim inecek bakalım hadi. Yanıyorsun Fuat abi.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün ekip ile birlikte Roblox'tan Snow Resort oyununu oynayacağız. Yani on bin metrelik kaydıraktan kayacağız. Başlayalım. Bakalım en sona kadar kim inecek? İlk kim inecek? Şuradan şişme şeyi alalım. Kayacağımız şeyi. Bakalım ilk kim inecek? Hadi başlıyoruz. Şu an birinciyiz. Hadi be. Geri geri gidiyoruz. İleriye git, ileriye. İyi gidiyoruz. Çıkma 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 sakın. Kafamız gözümüz yarıldı ya. Birisi kızağından düşmüş. Oo, bayağı bir gitti ha. İlk bu gelmiş. Ben ikinci, bu üçüncü. Tekrar başa gidelim. Şu ikinci kaydıraktan kayalım, gelin. Gel ikinci kaydıraktan gel. Kaydırak da gözü alıyor be. Hop. Lavın içine düşüyorduk az kalsın.
Tekrar başa gidelim. Şuradaki kaydıraktan kayalım. Bakalım ne olacak. Çıkabilirsek tabii. Hadi gel. Koş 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 koş. Bakalım kafamızı gözümüzü yarmadan inebilecek miyiz? Aşağıya. Gel. Hadi gidiyoruz gel. İlk kim inecek bakalım hadi. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Hadi. Tamamdır. Tekte girdik. Hayır, arkaya doğru. Tamam, doğru yere indik. Kızağın içinde yatıyor bu ya. Tekrar en başa gidelim. Bir kere daha kayalım. Bakalım ne olacak. Hoppa.
Burada biri var. Gidelim yanına. Ters takla attım diyor. Yardım edin diyor. Geliyorum. Ve kaybolup gitti. Oyundan çıktı. Atlayalım mı sizce? Hop. Uçuyoruz. Yanıyorsun Fuat abi. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.